Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz ve yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk abisi.
Nasılsın Arda? Nasıl geçti günün bebeğim?
Kötü geçti günüm. Sıkıcı.
<laughs> Neden?
Vallahi evde otura otura. Sınavlar da yaklaştı. Ders çalışa çalışa vallahi sıkıldım.
<laughs> Ha, öyle tamam iyi. Ben yatağı kaplıyorum.
Ne- Bizim bu arada yan tarafımız şey ya.
<clears throat>
Bir yan tarafımız yok. Sarılar var. Sarı elmasa gidiyor.
Arkadaşlar siz de videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaptığınız sürece video gelecektir. Unutmayın bunu da. Şimdi
Aa öldüm öldüm öldüm. Adam bize geldi. Bize bize bize.
bizde mi? Aa Emir Efe. Gel bakayım la buraya. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Hop kardeşim yat aşağı. Hop yat aşağı. Hop yat aşağı. Hop yat aşağı.
Ben, bizim geldim. Kırmaya gidiyorum. Gel gel oyna oyna.
Kanka. Sen gir. Al onu. Pert et onu. Heh, güzel. Kanka yardıma geldim. Aldık en azından.
Diğerine sıra.
Ana vuramadım ona. Vuramadım ona. En azından bir tane geçseydim ona güzel olabilir bak.
Ben de öldüm ya. Atmayacağım ya. Bir tane.
<clears throat> Bir tane konu bulayım arkadaşlar.
Bir kalp.
Şimdi söz edeceğim ona. Ha, önceki videoda arkadaşlar neden bayağıdır video atmadığımı şey yapmıştım. Onu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. O da güzel bir video oldu. Şu videolara yani şimdi mesela çekiyoruz böyle mesela güzel oluyor ama mesela bakın gerçekten kaliteli bir video istiyorsanız zaten YouTube'a kaliteli bir video yükleyeyim diyorsanız zaten bayağı zamanınızı alıyor. Çünkü artık böyle her çıkmadığı part atmıyorum. Ama bak vuracağım ağzına şöyle kırbacı var ya bir koyacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir oluyorum. Zaten bayağıdır Minecraft'ta oynamıyordum. Önceki videoda belirtmiştim. Başka da bir şey yok yani şu anlık. Ah sinirlendim bak, sinirlendiğim için böyle oluyor bak. Amına kodum. Evet böyle şeyler normal arkadaşlar. Özür dilerim bu arada. Yani bak seni var ya uşak. Paramparça ederim ikinizi daha. La oğlum.
Kazma lazım bize, kazma kazma. Ya da TNT.
Ay sinir oluyorum yalnız böyle olunca. Yani bu adamları direkt bitirmemiz lazım. Ondan sonra diğerlerini bitirmemiz lazım. Ondan sonra bütün oyunu bitirmemiz lazım. TNT mi?
Aldım TNT'yi.
Aldım TNT ben de.
Geldi geldi geldi. Kırıyor kırıyor kırdı kırdı.
Lan oğlum sen kimsin lan? Lan.
Oğlum bunlar neden böyle fazla vuruyor bana ya?
Lan kurabiye. Oğlum çünkü adamda demir var galiba. Aynen. <clears throat> Yat aşağı kardeşim. Aşağı. Hadi aşağı bebeğim. Öpüyorum seni. Arda arkamdasındır inşallah.
Yo.
Ya.
TNT aldım geliyorum.
Abi oradan bir düşseydin güzel olurdu bak ama. Başka yapabileceğim bir şey yok zaten. Arada gelseydin iyi olurdu ha arkamdan. Sen aşağı düşen sen miydin?
Bir tanesi öldü, diğeri de öldü.
Ha iyi.
İkisini öldü. Yok yok.
Tamam iyi iyi. Haydi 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 kıralım bunları bak. Bunlar çok uzun sürdüler bu arada. Normalde bu kadar Ha arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tane mesela videoyu çıkartamıyoruz direkt. Neden çıkartamıyoruz abi? Çünkü böyle yeniliyoruz durmadan. Yenilmemizin sebebi de durmadan oyunda makro olmaları. Fazla makro var oyunda. Gereğinden fazla hem de.
Attım TNT'yi.
Bu yani büyük ihtimal bugününcü üçüncü mü dördüncü mü ne?
Aa kırılmadı kırılmadı. Yatak açık kırılmadı.
Bu arada TNT'nin hasar düşürülmüş bence bu arada kanka.
Kanka yatak açık kırılmadı.
Ha, yatak açık mı?
Oha oyunda elmas set var lan. Elmas set olmuş. Elmas set olmuş adamlar. Açık açık ya. Fuck.
Kanka kapatmışlar da. Neyse adam alayım en azından. Kırdım vallahi.
Tamam geldim yine TNT aldım.
Aa birinde aa atamadım ya.
Kırdın mı?
Çok güzel vurmuştum. Aa eritilerek öldürmüş ha. Öldürdüm. Ha beni öldürmüşler. Ha iyi kırdım en azından kanka. Alırız, adamlar almada bir şey yok. Adamlar biraz daha kolay. Yani diyelim mesela arkadaşlar bu mesela adamlar tek makrolar. Hayvan gibi vuruyorlar. Böyle mesela ben jitter yapıyorum. Adam böyle tek makro bir tuşa basılı tutarak hayvan gibi zıplatıyor bile böyle. Yani normal bir vuruş vurmuyor. O yüzden de video hemen çıkmıyor. Bundan önce LoL videosu denemeyi çok denedim. Fazlasıyla fazlasıyla denedim.
Bir tanesini öldürdüm ben. Bir tanesini öldürdüm. Diğeri bize geliyor Sefa.
Aa, diğeri kaçıyor ya. Dur yakalayamıyorum ki. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Heh, attı beni aşağı. Çok çok iyi oldu. LoL videosu denedim. Yani büyük ihtimal 5 elden fazla oynadık ama 5 elden biri bile çıkmadı. Sinir olmuştum hem de dün ona. Sonra çekmiştim Minecraft ve olmuştu.
Kanka şunu. Oha demir. O kaç.
Video çıkartmak zor yani YouTube'a.
Aa öldüm lan. Ey.
Geldim geldim. Abone alayım ben. Kardeşim sen bir aşağı git.
Sinir ettiler çok uzun sürdü ya. Çok uzun sürdü.
Lütfen ya. Aşağı ya. Aha! Oha! Lan! Lan! Adamlar tecavüzcü gibi geldiler. Mavilere bak. Adamlar diamond set.
He ya. Bunlar çok fena.
Oğlum bunlar bizi var ya, bitirecekler.
Turuncular da geldi.
Biz bunları aşağı atmamız lazım. Aa fireball'la. Bunları fireball'la atmamız lazım. Onun dışında hiçbir şey yapamayız bunlara. Paramparça ederler bizi.
Fireball'u bırak oğlum maç bitti.
Oy sü birini baba attı aşağı. Ça ça ça. Neyse biri gitti aşağı.
Onu da ben attım. Diğerini ben attım.
Yatın lan aşağı.
Uy, 8 tane.
Veletler sizi. Lan. Lan sü.
Aa adamlar elenmiş.
Hayır hayır. Sü. Hayır. Lan kodum bir tarafınıza. Aldım ikisini de.
Kanka ben de dur şimdi. 8 tane elmas var.
Arda.
Keşke basic gelseydin oğlum.
Basaya gidiyorum.
Kırılmamı çok kötü oldular. Adamlar 1-0 öndeler şu an.
Kanka ben orada bloksuz kalmıştım.
Avantaj.
Orada gelemedim.
Problem yok, problem.
Mavi aşağı attım sonra gelemedim daha.
Şimdi ortaya elimize aldık mı sıkıntı yok bu arada. Oğlum Arda sen nereye çıktın burada ha?
Bir daha bir tane elmas olsa keşke ya.
Oğlum ölmem inşallah. Kaç kalbim? 2,5 kalbim mi kaldı? Galiba. Ortaya gelen yok. Alacağım ortaya yoksa. Yoksa ölürüm hayvan gibi.
4 tane fireball oldum. 4 tane fireball.
Şimdi ortaya alalım. Direkt seti çekeceğim. Arda neredesin sen?
Ben mi? Şeydeyim, sarılardayım.
Yan base'de misin? Tamam geliyorum, oraya geliyorum.
Hı hı.
Aa, bir tane zümrüt eksik sana. Dur o zaman onu hallet. Oo, turuncu oraya geliyor Arda.
Geliyor mu?
Ama setsiz. Onlar da ikisi de sessiz zaten.
Ha, alırım o zaman.
Aa, ikisi de geliyor.
Sıkıntı yok. Şunu ye.
Attım aşağı kanka, senindir.
Tamam ben de.
Tamam bırakayım. Problemsiz.
Gel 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 gel. Gel keselim bunları gel.
Dur kanka, ben şuradan diamond kılıcı da kestim. Çektim. Şuradan bir tane de şunu alalım. Kanka sende var mı TNT falan?
Açtım baselerini açtım, zıplama içtim bir de.
Sen keşke ben de zıplama alsaydım. Görünmezlik aldım ben. Neyse tamam. Görünmezlik hiçbir bokuma yaramayacak ama biliyorum ama.
Kaçtım kaçtım kaçtım, bir canla kaçtım.
Arada benim görünmez olduğumu biliyorlar.
Bir tanesini öldürdüm.
Tamam sen de ora.
Diğerini öldürdüm.
Tamam.
Kır şunu.
Kırdı kırıldı.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Tamam ben alırım. Ben alırım burayı. Tamam ben de burası. Tamam tak bir vuruşum zaten hayvan gibi vuruyor adamlara. O nerede?
Ah, lan.
Aha lan.
Kanka o kadar sıçrıyorum ki yere tat şey yapamıyorum yerimi. Düştüğüm yeri.
Aa, kaçsarsa var ya efsane.
Neyse al onu ya. Kanka, öldür ama yani.
Kanka tek vuruşumda 6 ediyor zaten.
Lan!
Senin şansını ben, adam falsolu şut çekermiş ya.
Aşağı atacak, aşağı atacak, aşağı atacak.
Bak senin var ya şansına. Şu baş.
Ha abi öleceksin var ya.
Abi peşinden gitmeyeceğim tabii ki de, o kadar salak değilim.
Peşinden gidip.
Ya sen ne kadar işsiz bir insansın. Alamayacağını bildiğin üzere hala almaya çalışıyorsun ya. Sen gerçekten var ya öf. Delisin. Ya kaçma be.
Kanka. Kanka. Heh ama.
Yat aşağı. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik.
Diğer part.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ha, bitti mi?
Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.